Sinirimden deli oluyorum. Gebze'deki hayvan katliamı nedir böyle ya? Bir tek Seren Serengil orada. Neredesiniz? Gezi olaylarında ağaçlar gidiyor, Taksim'in göbeği yok oluyor diye deli oldunuz sanatçı dostlar, abiler, kardeşler. Şimdi ne oldu? Tek kelime hayvanlar için yazmıyorsunuz, paylaşmıyorsunuz, konuşmuyorsunuz, demeç vermiyorsunuz, basına çıkmıyorsunuz, eylemlere katılmıyorsunuz. Ne oldu ya? Ölü toprağa mı serpildi üstünüze? Halkın çoğu cahil zaten. Okumak lazım. Okumadınız, yasayı okumadınız. Kim söylüyor size? Bir tane yaşlı amca kediyi köpekle vura vura kafasını öldürüyor. Devlet serbest bıraktı. Rahatsız edenleri öldürebiliriz. Öyle bir kanun değil ki bu kanun. Bu kanun öyle bir şey değil. Koskoca İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Sen de ağzını açmıyorsun. Defalarca da sorduk. Kent ormanlarını restore ederken, güzelleştirirken binlerce hayvan kayboldu. Nerede bunlar dedik. Cevap vermedin. Ağzını açmadın. Yahu koskoca İstanbul'daki toplam başıboş köpek sayısı tam sayı bilinmese de 600 binde 1 milyon arası diyorlar. Tüm Türkiye'deki de 2 milyon civarı. Yahu büyük şehirlerimizde bile göreve geldiğinizden beri kısırlaştırma çalışmaları yapsaydınız, eceliyle giden canlar haricinde bugün ortalarda 300-400 bin kimseye sıkıntı yaratmayan canlı kalırdı. Söylüyor bazı arkadaşlar. Ya biz arada kaldık. Desteklesek mi desteklemesek mi? Cumhurbaşkanı doğru söylüyor. Sokakta bir sürü saldırı oluyor. Basit bir anımı anlatacağım size ya. 5-6 tane sokak köpeği yerde yatıyor. Çocuğum küçük. Parka götürüyorum. Köpeklerin hepsinin arasından geçiyoruz. Bir tanesinin gözleri kıpkırmızı olmuş. Yattığı yerden hepsi bize bakıyor. Hiçbir şey demiyor ama gözleri kırmızı olan dişlerini araladı, hırlamaya başladı. Dedim bu hayvan hasta. Ya kudurmuş ya bir hastalığı var farklı. Saldıracak. Hemen çocuğu arkama aldım. Yerden bir taş kaptım, atar gibi yaptım. Üstüne koştum, o da bana saldırdı. O sırada ben geri adım atmayınca kaçtı. Şimdi böyle kurtardık. 40 yılda bir böyle bir olay. Görüyoruz, bir sürü video kaydı var. Yerde yatan köpeğin üzerine taşlıyor çocuklar. Köpek kalkıyor, canına tak ediyor. Atma taş gibisinden havlıyor. Bu sefer bunlar kaçıyor. Kaçınca köpek kovalıyor. Isırıyor. Hayvan belki günlerdir aç, kanı alıyor. Belki saldırıya geçiyor. Orada deliriyor. Bilemeyiz. Ancak yılda münferit, herkesin çocuğu kendi kıymetli, doğru. Ama sen düzgün kısırlaştırma yapsan, belirli besleme noktaları belirlesen, diyelim ki başıboş ormanlarda insanlar geçemiyor diyorsun. Oraya besleme yapan gönüllüler var. Büyükşehir Belediye Başkanları, ilçe belediye başkanları. Bütçenizde onlara verecek bir mama parası yok mu? Var. Deli gibi var. 6 ayda bir kaldırım taşı değiştirmekten, senede bir sokak lambası değiştirmekten, eşi dostu rantla zengin etmek yerine, tamam, eşi dostu zengin mi etmek istiyorsun? Okey. Ona da tamam. Ver bir tanesini ihale. Sokak hayvanlarını besleme ihalesi. Kaldırım taşı boyaması karşılığında billboardları bedava peşkeş çekiyorsunuz ya millete. Oradan zengin edip boğazda yalılar aldırıyorsunuz ya. Neler var neler. Ağzımızı açmayalım şimdi. Bildiğimiz şeyleri söylersek sıkıntı olur. Bunlar nedir böyle ya? Yani besleyemediniz mi? 3-5 hayvan demiyorum. Yüz binlerce hayvanı besleyecek parası var bu İstanbul'un, İzmir'in, Ankara'nın, diğer şehirlerin. Gebze ne oldu sana? Ha ne yaptı sana o kadar hayvan? Saldırgan hayvanlarmış. Ya yavru kediler, yavru köpekler var.
Deli misiniz kardeşim? Yani Tayyip Erdoğan şunu mu dedi size Cumhurbaşkanı? Ya bu yasayı çıkardık. Buna dayanaraktan temizleyelim işte, sokakta bir şey kalmasın. Ellerin sahip çıktığı 20-30 yaşındaki yaşlılar, canlı hayvanlar kıpırdayamıyor. Belki 15, belki 20, bilemiyorum yaşını. Ama çok yaşlı, kıpırdayamıyor zaten. Bütün mahalleli bakıyor yıllardır. Onu da topluyorsun. Sokak köpeği ya geçerken birine saldırırsa. Ya bu kanun sana her köpeği topla, onları yok et demedi ki. Bir tane adam arabasının arkasına bağlamış, sürükleyerek götürüyor. Böyle bir hakkım var, beni rahatsız etti diyor. Nereden böyle bir hakkım var ya? Muhtar mı söyledi sana bunu? Belediye başkanı mı söyledi? Encümen mi söyledi? Kim söyledi kardeşim? Deli olmayın ya. Biraz vicdanlı olun. Adamı dinden imandan çıkartmayın. Böyle bir din yok. Böyle bir Müslümanlık yok. Zamanında yassı adaya, ıssız adaya, hayırsız ada denilen adaya pardon, hayırsız adaya atılmadı mı, gönderilmedi mi? 2 defa İstanbul'da köpek operasyonu oldu. Hadi o zamanlar teknoloji yoktu, bilinmiyordu, becerilemiyordu. Şimdi kısırlaştırma sorun mu yahu? Kısırlaştıramıyoruz, yerimiz yok. Ne yeriniz yok ya? Bir ameliyathane ortamı, bir veterineriniz yok mu kısırlaştırma yapacak? Nedir yani? Günde 50 hayvan kısırlaştırırsınız ya. Günde 50 hayvan yapsanız ayda 1500 hayvan yapar. 12 ayda ne yapar? 18 bin hayvan yapar. Bu bir yılda. 10 yılda 180 bin. 20 yılda 360 bin. Bunu bir belediyenin hesabını yapıyorum yani. Bütün belediyeler yapsa bir yılda bu kısırlaştırma işi biter. Niye yapmadınız? Basit rakamlar ortada. İşinize gelmiyor. Bedava çorba vereyim, oy gelsin bana. Bir torba kömür vereyim, oy gelsin bana. Bu nedir ya? Erzağın yoksa erzak alayım dede amca, oy gelsin bana. Yahu şu canlar da Allah'ın emaneti. Öyle ben Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Yok ben belediye başkanıyım. Sen o şehirde yaşayan her canlının başkanısın. Kedinin içemediği sudan da sorumlusun. Köpeğin yiyemediği yemekten de sorumlusun. Kimsiniz ya? Ali Kıran Başkesen misiniz? Deli Dumrul gibi aldım elime sazı, her şeyi yaparım. Yok böyle bir şey. Bak bu halkta infial yaratacaksınız. Bu halkta ikinci bir gezi olayları başlatabilme ihtimaliniz var. Dikkatli olun. Ateşle oynuyorsunuz. Bu kadar hayvanseveri çıldırtmaya, deli etmeye hakkınız yok. Bir tanesi cinnet geçirip bir belediye başkanına, bir veterinere saldırıda bulunsa ve onun canına kastetse, o şahıs da ölse. Şimdi ölende mi kabahat, öldürende mi dediğinde sen 100 tane köpeğimi öldürdün, ben de seni öldürdüm dese, bu adama deli raporu da vermezsiniz. O adamın ailesi de gitti. O veterinerin, o belediye başkanının ailesi de gitti. Herkes perişan. Ya buna ne hakkınız var? Bunun vebaline giremezsiniz. Yılda bu ülkede 15 bin tane çocuk kaçırılıyor. Bunların 1000 tanesi ya bulunuyor ya bulunulmuyor. Bir sürü sapık adalar var dünyada. Çoğu kaçırılıyor. Bilmem ne kanı, hormonu falan filan için. Orada sesiniz çıkmıyor. Sokak hayvanlarının çoğu mahallenin bekçileri. Yabancılar girdiğinde mahalleye havlıyorlar. Çocukların kaçırılmasını önlüyorlar. Sabah karanlıkta okula giden çocukların tehlikeye girmesini önlüyorlar. Garip garip insanların mahallede gezmesini önlüyorlar. %95'i sağlıklı, candan, insan dostu hayvanlar. %5'i ise herkesi mi öldürüyoruz? O zaman 3-5 tane erkek tecavüz etti. Bütün erkekleri öldürün. 3-5 tane kadın madde bağımlısı olduğu için annesini, nenesini doğradı, kesti. Bütün genç kızları, kadınları doğrayın o zaman. Yani neyin kafası yaşıyorsunuz? Bir şeyin hesabı için herkese hesap kesilmez ki. Yani herkes yiyip içiyor. Zevkinde, sefasında. Bu sanatçılar neredesiniz? Neden ağzınızı açmıyorsunuz ya? Koca koca Bölüm başı trilyonlar, dünyanın paraları alın, helal hoş olsun. Yaptınız reytinginiz, paranız cebinize, eyvallah. Yiyin için gezin. Ama arkadaş, canım ciğerim, sanatçı dostlarım, abilerim, ablalarım. Yahu yapmayın. Niye bir taneniz basın açıklama yapmıyor? Niye toplaşıp konuşmuyorsunuz? Niye ortada bir hareket yok? Neredesiniz yahu? Ya ayıptır, günahtır. Bu kadar iş olmaz. Hadi ayıbını günahını geçtik. Varsayalım ateistsiniz. Ya vicdan var, vicdan. Şu vicdanınız var ya, bununla beraber bir sağlıklı olun ya. Bir mantıklı olun lütfen. Bu nedir? Garibim bir Seren Serengil. Ortalarda perişan oldu kız. Koşturup duruyor. Tamam, 3-5 tane gönüllü sanatçımız da var. Biliyoruz, Ömür Gedik de var. Tunu Arman var. Var. Ama neredesiniz? Diğerleriniz nerede? Twitter'da 3-5 tweet atmak da olmuyor bu işler. Çıkın kameraların önüne. Açıklama yapın. Sanatçı platformu, sanatçı dernekleri, sendikaları, telif hakları için kurulmuş büyük dernekler. Hakkınızı koruyorsunuz. Bu ülkede yaşayan her canlının vebali herkesin üzerinde yahu. Hayatı paylaşıyorsunuz, ülkeyi paylaşıyorsunuz, nefes alıyorsunuz. Nefes aldığınız her yerde sanatçı duyarlılığı. Yeri gelince aydın insanız diyorsunuz. Aydın insan ülkesinin sorunlarını gören, onlara çözüm üreten, fikir üreten, bunu siyasi liderlerle paylaşan kişilerdir. Biz yapıyoruz sen bilmiyorsun diyemezsiniz. Nereden bilelim? Ne oluyor halkta? Koskoca zengin sanatçılar var. Her biri bir barınak kursa bir şey kalmaz. Bak çok güzel bir talep geldi bugün. Orman Meleği Tugay Abukan. Sevgili Tugay kardeşimiz çok güzel bir şey söylemişsin. Yeni kurulan gönüllü derneklere elinize telefon ortalarda koşup feveran ediyorsunuz. Yaygara yapıyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. İçiniz kan ağlıyor. Telaşlısınız. Paniktesiniz diyorsun. Doğru söylüyorsun. Ve diyorsunuz ki arkadaşlar diyorsunuz. Tugay Abukan diyor ki ya hepiniz bizim gibi eski hayvanseverler, hepimiz yerler kiraladık. Barınaklar yaptık. 50, 60, 30, 40, 100 neyse cana bakıyoruz. İçlerinde bazıları hasta, bazıları sakat, bazıları yürüyemiyor, bazıları göremiyor. Hiçbirini sokağa atmıyoruz. Hepsine yıllardır bakıyoruz diyorsunuz. Tugay Abukan Orman Meleği yıllardır bakıyor. Cansiparane bir şekilde gönüllü dostlarıyla birlikte bazı derneklerin zaman zaman yaptığı bağışlarla veteriner borçlarını kapatmaya çalışıyor. Bu kardeşimize bile üzerine davalar açıp hayvanlardan nemalanıyor dediniz. Şahsen tanırım. Asla öyle bir şey yapmadı. Yapmıyor zaten. Onları sırtından geçinilir mi? Gönüllü hayatını bu işe adadı. Sevgili dostum, kardeşim, arkadaşım Orman Meleği Tugay Abukan güzel bir öneride bulunuyor. Her dernek ama 10, ama 20, 30 neyse kapasitesi neticesinde kapasitesi kadar barınaklar yapsın ve bu hayvanların hepsi alınsın, oralarda bakılsın. Belediyelerin de barınakları boşaltılsın. Belediyeler bence seve seve kısırlaştırıp onlara bırakır ve barınakların masrafından kurtuldukları için her gün o gönüllü derneklere, barınaklara mama ve ilaç desteği sağlarlar. Bu şekilde tüm belediyeler ilçelerindeki gönüllülerin açtığı barınaklara mama ve ilaç desteği ve tedavi desteği sağlarlarsa böylece belediyelerin yükü de azalır. Hani yük diyorsunuz ya, yerimiz yok deyip öldürüyorsunuz ya, öldürmezsiniz. Verirsiniz, sevap kazanırsınız. Bir de beslersiniz bunları. Bu canların da beslemeye hakkı var. Yani illa besleyeceğiniz insanların size bir getirisi mi olması lazım? Onların verdiği huzur, onların verdiği sevgi, onların verdiği mutluluk, onların verdiği koruma içgüdüsü. Başka hiçbir şey de yok. Hastane kapısında 5 gün Gündür sahibini bekleyen köpekleri görmüyor musunuz? Ölen sahibinin mezarı başına ayrılmayan canları görmüyor musunuz? Köpek bile hakaret kelimesi içerdiği için can diyorum ya. Bu canlara acımıyor musunuz? Neyin peşindesiniz? Neden böyle davranıyorsunuz? Sanatçı dostlarım, büyüklerim, abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, şöhretlisi şöhretli olmayanı, derneklisi derneksiz olanı, sendikalısı sendikasız olanı toplaşın, sanatçı barınağı açın, ne bileyim şarkıcılar toplansın, şarkıcılar barınağı açsın, oyuncular toplanıp oyuncular barınağı açsın, herkes her ay gücü nispetinde destek versin, bu barınakta da bu canlara bakılsın. Türkiye bu sorunu başka türlü aşamayacak. Çünkü bu iktidar bu hayvanların madem bakmıyorsunuz alalım canını diyor. Çünkü benim sorumluluğumda değildi. Ne demek senin sorumluluğunda değil? Ama kabul etmiyor. Ben halkımı korumak zorundayım. CİMER'e tonlarca şikayet yağıyor. Tonlarca falan yağdığı da yok. Bir yılda toplasan 10 tane saldırı olmuştur. Bunların 5'i ölümle bitmiştir. Hadi bilemedin 10'u bitmiştir. Kabul ediyorum. O aileye sorsak evladı gitti. Onlara göre bütün hepsinin öldürülmesi lazım. İyi de bir tecavüz kurbanı olan kızın babasına da sorsan o da bütün erkekler ölsün diyecek. Ha diyemiyorsunuz değil mi insanlar diye. Ya bu canların ne kabahati var? Yani sen bakmadın, beslemedin, kısırlaştırmadın, tedavisini, parazitini yapmadın. Bir mikrop kaptı, kudurdu. Kuduran bu hayvan hastalığın sorumluluğu da senin yüzünden ve senin yüzünden ısırdı o çocuğu. Beslemediğin için. Şimdi bunun kabahatlisi bütün canlar mı oluyor? Terbiyesizliğin, ahlaksızlığın, vicdansızlığın, aymazlığın bu kadarına da pes. Yeter artık yahu. Ya ayıptır. İnsanlarda bir sabır, bir sınır var. Bakın ikinci infial olacak, gezi eylemlerine dönüşecek, böyle olaylara dönüşecek. Türkiye'de infial yaratacak olaylara girişmeyin. Zaten ülkenin etrafı ateş çemberi. İçeride zaten tonlarca hain var. Ülke zaten karışık. Zaten halk perişan. Geçinemiyor. Bir sürü sıkıntı var. Sarayın günlük bilmem kaç milyon masrafını bile artık insanlar lanet olsun deyip bir şey demiyor. O saray bir emir verse bütün canlar bugün hak ettiği şekilde yaşarlar. Onlar mı batıyor? Tıpkı bilmem kaç milyon emekli ülkeye yük, emekliyi kaldıralım diyen bir boş düşüncenin sahip olduğu bir zihniyet var ortalarda. Onun gibi boş bir zihniyet düşüncesinden çıkmış hayvanları yok edelim diyen, hayvanseverlere de it tapar diyen garip bir mahlukat, güruh var. Bu güruha da sessiz kalmayalım. Ya şu canların hakkını teslim edin. Yazık, vebali büyük. İnananlar bunu ödeyemezsiniz. İnanmadan bu işi yapanlar, vicdan sahibi değilseniz yine yaşayamazsınız. Her kim bu muameleyi maruz görüyorsa muamele ettiği şekilde hayatında muamelesini görsün. İnananlar ve bu işi destekleyenler Allah'ın kahhar sıfatıyla kahru perişan olmanızı diliyorum. Ha yok ben inanmıyorum, ben ateistim, ben agnostikim. Tamam, bu işi destekliyor musun? Senin de ettiğin muameleyle muamele görmen ve o şekilde sen de acılar içerisinde kıvranarak ölmeni diliyorum. Ayıptır ya. Terbiyesizliğin, ahlaksızlığın bu kadar da ortaya çıktığı başka bir düzen olamaz. Yeter artık ya. Yeter. Buna bir son verin. Bütün Belediyelerin hepsinin gücü yeter. Yalan söylemeyin. Bu ülke 12 milyon göçmene bakmayı biliyor. 3 tane cana mı bakamıyorsunuz? Yazıklar olsun. Yedikleri günde bir kap mamaya, bir kap su, çeşitli yemekler, sulu çorbalar, köfteler istemiyorlar ki. Ayrıca tüm şirketler, fabrikalar yemekhanelerine kalan yemekleri paketleyip civarda açılan gönüllü barınaklara gönderse gene bu canlar doyar. Gönderemiyorsanız söyleyin, herkes bir barınakla anlaşsın. Her gün günlük yemeklerini toplayıp alsınlar, versinler. Onların da zamanında içinde bazı hainler çıktı. O fabrikalarda, o lüks gökdelenli bankalarda, İstanbul Mecidiyeköy Gayrettepe'lerde, bankaların bazılarının yemekhanelerinde köpeklere ayrılan yemekleri toplayan hayvansever dostlarımızın köpeklere döktüğü yemeklerin içerisinde bazı köpeklerin ağzı parçalandı. Niye? 3-5 tane hain o yemekhane çalışanı bilerek cam kırıkları doldurmuşlar içine. Bardak kırığı, şişe kırığı. Niye? Her gün bu yemekleri toplayıp da hazırlıyoruz da biz bunlarla uğraşmak zorunda mıyız? Eve erken gidemedim bugün. Yarım saat geç kaldım. Gözüne dizine dursun. Hiçbir vicdanın yoktu ya. Onlarca hayvanın ağzı burnu kanadı. Onları da biliyoruz. Böyle vicdansızlık yapmadan adam gibi tertemiz yemeklerinizi ayırın. Bütün dernekler, gönüllü barınaklar kurun. Ama 10, ama 20, ama 30, ama 100 cana bakacak şekilde. Evlerine alanlar alabilsin. Ömür boyu mu ömür boyu bakacaksın arkadaş. Ömür boyu mu yedireceğiz? Yedireceksin arkadaşım. Ömür boyu mu tedavi ettireceğiz? Ettireceksin arkadaşım. Kendin ömür boyu yiyip içip tedavi olmuyor musun? Nedir ya? Yiyecekleri bir kap mama, bir kap su. Biz de gücümüz nispetinde destek oluyoruz her tarafa. Olun. Büyük sanatçı dostlar, sanatçılar, tek kelime konuşmuyorsunuz hiçbir yerde. Ne bu korku ya? Tam bir korku devleti oldu yani. Hepiniz hapse girmekten mi korkuyorsunuz? Neyin peşindesiniz? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Hepinize sesleniyorum. Sanatçılar, siyasetçiler, duyarlı iş adamları, duyarlı dernekçiler. Herhangi bir dernek bile barınak kurabilir ya. Atıyorum Kanarya Sevenler Derneği bile bir köpek barınağı, bir kedi barınağı kurabilir. Nedir yani gücünüz nispetinde? Belediyelere derseniz ki gücünüzü alıyoruz, yükünüzü alıyoruz, bize destek verin. Verirler herhalde. O kadar da duyarsız olamazlar. Öldüreceklerine orada her gün bakacak eleman çalışanı istememelerinden dolayı mama ve tedavi desteği verirler bence. Hem o barınak masraflarından kurtulurlar veya o barınakları gönüllülere versinler işletmesini, kullanmasını, sorumluluğunu. Gönüllüler orada hizmet etsin. Siz sadece mamalarını ve tedavilerini karşılayın. Personel masrafından da kurtarırsınız. O kadar çok çözüm var ki. Siz hiçbir şeye uğraşmayıp aman yoğurdum dökülmesin, ayranım ekşimesin, öldürelim gitsin. Yok böyle bir dünya. Herkes aklını başına alsın. Toplum diken üstünde, bir türlü şekilde bunu çözeceksiniz. Çünkü bin tür bela var ülkenin tepesinde, etrafında, içinde, dışında. Bir de bununla uğraşmayın. Başınıza yoktan yere iş çıkartmayın. Bilerek mahsus toplumsal infial yaratıp iç savaş çıkıp seferberlik ilan edip 10-15 sene daha mı iktidarda kalma planları yapıyorsunuz? Bunun için mi? Veya sokaklarda canlar kalmasın da çocuklar kolayca kaçırılsın sabah karanlığında diye mi? Veya akşam karanlığında iş dönüşünde kadınlara saldırılar olsun diye mi? Bütün bunların yan etkilerini de düşüneceksiniz. Her şey sıkıntı içerisinde. Ayıptır ya. Ayıptır. Terbiyesizliğin de lüzumu yok. Siyasiler, liderler, sanatçılar, dostlar hepiniz sorumlusunuz ya. Taşın altına elini koymayan herkes sorumlu. Herkes barınak sahibi olabilir. Zor bir şey değil. Destek isteyin. Destek verirler. Verecekler. Vermek zorundalar.
Bu kadar canı katledeceklerine bunu vermek zorundalar. O kadar. Sabaha kadar konuşabilirim ama yeter artık ya. İnsanı deli etmeyin.